Luna sahipleri için artık saatler kaldı. Herkesin merakla beklediği Luna Airdrop için bir günden az bir süre kaldı. Halen Luna Airdrop ne zaman gerçekleşecek sorusunun yanıt arıyorsanız kısaca sizi bilgilendireceğiz. Terraform Labs 27 Mayıs 2022'de yapılması planlanan Luna 2.0 Airdrop'u hakkında bilgi yayınladı. Mevcut Luna belirteci LUNC olarak yeniden adlandırılacak. Sonrasında ise yeni Luna 2.0 belirteci ise Luna kodunu alacak. LUNC, Luna Classic, USTC, UST Classic ve AUST, bahisli UST sahipleri yeniden yeni zincirden Luna tokenlarına airdrop vasıtasıyla kavuşacak. Test ağı şu anda Luna 2.0 için yayında ve ana ağ 27 Mayıs'ta yani bugün etkinleştirilecek. Ana ağ yayına girdiğinde airdrop başlayacak. Terraform Labs tarafından doğrulanmış bir Medium gönderisi paylaşıldı. Bu paylaşımda Luna Airdrop faydalanma koşulları bulunuyor. Elinde eski Luna tutan sahiplerin varlıkları Luna Classic olarak anılacak. Ayrıca elinde tutanlar için Luna Airdrop'tan yararlanma imkanı olacak. STEPN'ın yerel token'ı GMT, Çin'den aniden çekildiğini açıklamasının ardından Cuma günü keskin bir düşüş yaşadı. Açıklama dün geç saatlerde geldi. GMT duyurunun ardından dakikalar içinde %37 düştü ve şu anda son 24 saat içinde %28 düşüşle 0.914 seviyesinde işlem görüyor. Düşüş, GMT'yi 2 ayın en düşük seviyesine doğru götürdü. GMT'nin Nisan ayındaki rallisi popülaritesini arttırdı ve bu sayede varlık ilk 50 varlık arasında yerleşti. Ancak ülkenin büyük bir potansiyel kullanıcı tabanına sahip olduğu göz önüne alındığında programın Çin'den çekilmesi büyük ses getirebilir. STEPN'ın diğer token'ı GST son 24 saat içinde %26 düşüşle 1.65'e kadar düştü. Çökme aynı zamanda GMT vadeli işlemlerinde toplu tasfiyelerine neden oldu ve son 24 saatte 23 milyon dolarlık rekor bir tasfiye gerçekleşti. Başarısının yanı sıra STEPN, gelecekte uygulanabilirliği olmayan potansiyel bir Ponzi şeması olduğu için eleştiriler aldı. Ani bir kararın gelmesi kullanıcılar tarafından ağır eleştirilerin ise odak noktası oldu. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.